Selamünaleyküm.
yirmi bir yıl önce yazılan mektubu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu açtı. Uraloğlu mektubun Ardahanlı sahibiyle telefonda görüştü.
Oo, köle, Göle'yi bilirim ben oraları.
Bundan tam yirmi bir yıl önce P T T bir kampanya başlattı. Hem geleceğe anı bırakmak hem de mektup kavramını toplumda canlı tutmak için herkesten iki bin yirmi üçe bir mektup yazılması istendi. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına mektup kampanyası başlatıldı. İki çocuk babası olan P T T çalışanı Kemal Keskin de o kapsamda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı makamına mektup yazdı. Keskin mektubunda Sayın Ulaştırma Bakanıma, Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlar, bundan sonraki yaşamınızda üstün başarılar ve sağlık dolu günler dilerim ifadelerine yer verdi.
Yok, bitirip bu sene atandı Sağlık Bakanlığı'nın atamasıyla.
Atandı ha, tamam, iyi, ne güzel, hayırlı uğurlu olsun.
P T T Genel Müdürü Hakan Gülten, Keskin'in yazdığı mektubu yirmi sekiz Eylül'de Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na teslim etti. Bakan Uraloğlu bunun üzerine yirmi dokuz Ekim iki bin iki tarihinde makamına mektup yazan P T T çalışanı Kemal Keskin'i telefonla görüntülü aradı.
Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız bakanım?
İyi Allah aşkına, şu anda neredesin?
Şu an ben Göle'nin bir köyünde, kayınvalidemlerdeyim.
Oo, köle, Göle'yi bilirim ben oraları. Ben kara, karayollarında çalıştım ya, bilirim oraları.
He.
Göle'yi bilirim, Ardahan'ı bilirim.
<laughs> Sizi gördüm, daha mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Çoluk çocuk nasıl, iyi mi çoluk çocuk? Aile iyi mi?
İyiler, iyiler bakanım.
Bakan Uraloğlu Kemal Keskin'e yıllar yıllar önce yazmış olduğu mektubu hatırlattı.
Sen şimdi iki bin yirmi üçte Ulaştırma Bakanı'na verilmek üzere bir mektup yazmışsın. Kemal Keskin, P T T Başmüdürlüğü Ardahan demişsin ha.
Evet.
Sayın Ulaştırma Bakanıma, Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlar. Bundan sonraki yaşamınızda üstün başarılar ve sağlık dolu günler dilerim. İmza Kemal Keskin, yirmi dokuz on iki bin iki P T T personeli. Bunun sende bir örneği yok, öyle mi?
Yok, yok bakanım, yok.
Anlaşırsak ben sana bir fotokopisini yollarım bunun.
Tamam, tamam.
<laughs> O gün düşünmüşsün, çok sağ ol, mutlu oldum.
<laughs>
Bugünkü bakanlıkta demek ki bize nasipmiş.